Tonguç Akademi'den selamlar, sevgiler, sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersindeyiz. Konumuz bazı genç sahabeler. Sevgili arkadaşlar, hazır mıyız? Başlamak üzereyiz. Aleykümselam, aleykümselam. Evet, başlıyor, başlıyoruz arkadaşlar. Bekleniyorsunuz. Bazı genç sahabeler konusunu konuşacağız sevgili arkadaşlar. Evet, neler öğreneceğiz? Bilge ve kahraman bir genç Hazreti Ali radıyallahu anh ve genç bir davetçi Erkam bin Ebil Erkam. Bu derste, bu videoda izleyeceğiz. Bir sonraki derste ve videoda diğer sahabeleri, genç sahabeleri konuşacağız arkadaşlar. Evet, herkes geldi mi? Başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar, e, sahabe ne demektir? Öncelikle sahabe veya çoğulu ashab yahut ashab-ı kiram. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmüş, onunla konuşmuş, arkadaşlık etmiş ve ona inanmış Müslümanlara verilen isimdir arkadaşlar sahabe veya sahabi. Çoğulu ashab veya ashab-ı kiram. İslam literatüründe bir saygı ifadesi olarak ashab-ı kiram, yüce soylu sahabeler şeklinde ifade edilirler arkadaşlar, anılırlar. Aleyküm selam, <laughs> aleyküm selam oğlum, kızım. Arkadaşlar isim lütfen söylemeyeyim çünkü söyleyemeyeceğim arkadaşlarımızın gönlü kalır. Her birinizin ismini baştan söylemişim diye kabul edin, öyle anons ettim diye kabul edin lütfen. Ki konumuza da arkadaşlar zamanı çalmadan devam edebilelim. Şimdi arkadaşlar tevhid mücadelesinin ilk yıllarından itibaren hatta genç sahabiler Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i asla yalnız bırakmamışlar ve her türlü zorla birlikte göğüs germişlerdir. Özellikle bazı genç sahabiler erdemli davranışlarıyla öne çıkmış ve sonraki nesiller için İslam ahlakının sembolü haline gelmişlerdir. Durumun böylelikle kesin ve nettir. Şimdi önce Hazreti Ali radıyallahu anh ki bilge ve kahraman bir genç Hazreti Ali kimdir? Hazreti Ali radıyallahu anh ne demektir radıyallahu anh? Allah ondan razı olsun demektir. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in en küçük oğludur. Mekke'de doğmuştur Hazreti Ali. Mekke'de baş gösteren kıtlık üzerine Hazreti Peygamber onu beş yaşındayken kendi himayesine almıştır. Ki düşünün e, Ebu Talip Peygamber Efendimiz amcası da Peygamber Efendimiz'i daha küçük yaştayken e, dedesi Abdülmuttalip vefat ettikten sonra kendi himayesine almış idi. Kendisinin e, geçim zorluğu vardı nispeten.
Ona külfet olmasın diye bir vefa gereği olarak Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'yi kendi himayesine almıştı. Hazreti Ali radıyallahu anh aynı zamanda Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine ilk iman edenlerdendir. Kaç yaşındaydı iman ettiğinde? on yaşındaydı. on yaşında bir çocuk hatta. Hazreti Peygamber Yesrib yani Medine halkının daveti üzerine Yüce Allah'ın izniyle hicret etmeye karar verdiğinde altı yüz yirmi iki yılı e, Hazreti Ali radıyallahu anh'ı kendisini öldürmeye gelecek müşrikleri oyalamak amacıyla Mekke'de kendi yatağında onları atlatmak üzere bırakmıştı ve o da geceyi, o e, riskli geceyi hatta Peygamber Efendimizin yatağında geçirerek onun evde olduğu kanaatini uyandırmıştı. yirmi iki yaşında bir genç e, delikanlıydı o zaman Hazreti Ali. Kiralık katiller Peygamber Efendimiz'i o gece öldürmek üzere kumpas kurduklarında kelle koltukta ölümü göze alan, alan Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin yatağında kalmayı cana minnet saymıştı ve hiç korkmadan bir cennet bahçesine girercesine kendi ifadesiyle o gece huzur ve sükun ile o evde kalmıştı. Gece baskın yaptıklarında, yorganı bir kaldırdıklarında tam böyle mızraklarını saplamak üzereyken e, baktılar ki bu Ali'dir ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orada değildir. Çok kızgın ve öfkeli bir şekilde oradan hemen ayrıldılar. Hicretin beşinci ayında muhacirler ile ensar arasında yakınlık ve dayanışma sağlamak amacıyla kurulan muahat, kardeşlik anlaşması sırasında Hazreti Peygamber kimi kendisine kardeş olarak seçmiştir sorusunun cevabı Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Muahat, kardeşlik anlaşması arkadaşlar. Hicretten sonra Hazreti Peygamber'in Mekke'den hicret eden muhacirlerle Medineli ensardan olan Müslümanlar arasında yapmış olduğu kardeşlik anlaşması. Kökeni ehi, kardeş demektir. Hatta ehi Türkçemize ahi olarak hani ahilik teşkilatı girmiştir ya, işte o kökten geliyor muahat. Hazreti Ali'nin İslam bilgisi bütün sahabiler tarafından kabul gördü arkadaşlar. Çünkü Hazreti Ali zeki kişiliği ve küçüklüğünden itibaren Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yanında yetişmesinden dolayı İslam'ı en güzel şekilde kavradı. Çünkü Peygamber Efendimizin yanında gördü. Vahyin gelişine inişine tanık oldu, şahit oldu. Peygamber Efendimizin o vahyi nasıl anladığını, nasıl açıkladığını, nasıl uyguladığını bizzat dibin, dizinin dibinde bulunarak kendisi bizzat ilk görenlerden oldu. Dolayısıyla hem Hazreti Peygamber Efendimiz'e hem İslam'ın bütün ahkamına bütünüyle hakim, müşahit, görmüş, yerinde ilk görenlerden ve kavramış olanlardandı. Dolayısıyla onun İslam bilgisi bütün sahabeler tarafından kabul gören bir gerçeklikti. Hazreti Ali radıyallahu anh Bedir, Uhud, Hendek ve Hayber başta olmak üzere hemen hemen bütün gazve ve seriyelere katılmıştı.
Gazve seriye farkı nedir? Gazve Peygamber Efendimizin de katıldığı küçük çaplı savaşlardı, katılmak zorunda kaldığı veya seriye Peygamber Efendimiz bizzat e, katılmadığı, bulunmadığı küçük çaplı e, savaşlardı. Hazreti Ali radıyallahu anh bu savaşlarda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sancakta, sancaktarlığını yapmıştır ve daha sonralara da büyük kahramanlıklar göstermiştir katıldığı bütün savaşlarda. Mesela Uhud'da ve Huneyn'de çeşitli yerlerinden yaralandı Hazreti Ali. Fakat Hazreti Peygamber'i bütün gücüyle korudu, savundu, kelle koltukta kendi canı pahasına. Veya mesela Hayber'de seferin zaferle sonuçlanmasında çok büyük bir katkı sağladı Hazreti Ali Efendimizin Hayber'in fethindeki rolü. Halen Anadolu'da birçok yerde hatta e, Hazreti Ali menkıbeleri arkadaşlar kuşaktan kuşağa anlatılır. Onların başında da Hayber'in fethi mesela gelir. Böyle uzun uzun kış geceleri anlatılır. Dinlemekte e, tadından doyulmaz bir hikayedir, menkıbedir. Hazreti Ali Efendimiz'e arkadaşlar buradaki görsel temsilidir. E, radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Savaştaki cesaret ve kahramanlığından dolayı bir özel sıfat verilmiştir. Nedir? Haydar-ı Kerrar, yani döne döne saldıran ismi verilmiştir. Ki Zülfikar ne demektir? Hazreti Ali ile özdeşleşmiş kılıcın adıdır. Hiç alt edilemez, çok azılı, çok e, cengaver e, müşrik e, savaşçıların karşısına Hazreti Ali e, savaşlardan önce teke tek vuruşmalarda çıkmış. Onların hepsini alt etmiştir. Asla kimsenin yenemeyeceği kadar çok güçlü ve çok profesyonel savaşçı diye tanımlanan müşrik savaşçıların hepsini karşılaştıklarında Hazreti Ali hepsini alt etmiştir. Dolayısıyla onun e, döne döne Haydar-ı Kerrar e, sıfatını alması fevkalade hak edilmiş bir sıfattır. Dolayısıyla bütün ümmetin gözünde de Hazreti Ali deyince kahramanlık ilk akla gelen e, özelliğidir. Keza Hazreti Ali Efendimiz arkadaşlar Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anha ile evlenerek onun damadı olmuştur. Dolayısıyla Ehli Beyt'ten olmuştur Hazreti Ali. Ee, Ehli Beyt bütün İslam ümmeti tarafından çok saygıyla, hürmetle anılan çok saygın bir e, İslami müessesedir diyelim. Nitekim mesela e, salavatlarda veya e, mesela tahiyyatta okuduğumuz Ettahiyye e, Allahümme salli bariklerde arkadaşlar ne geçer? Ehli Beyt'in ismi geçer. Ehli Beyt'e de dua edilir. Alihi ve sahbihi.
Peygamber Efendimizin ailesine ve sahabelerine derken Ehl-i Beyt'te anılır arkadaşlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e katiplik yapmıştır, vahiy katipliği yapmıştır. Mesela Hudeybiye Anlaşması'nı bizzat Peygamber Efendimiz'in dikte ettiği üzere Hazreti Ali kaleme almıştır, yazmıştır. Mekke'nin fethinden sonra Kabe'deki putları imha etme görevi arkadaşlar Hazreti Ali Efendimiz'e verilmiştir. O şerefi Hazreti Ali Efendimiz kuşanmış ve icra etmiştir, yerine getirmiştir ve Kabe kurulduğu aslı asli görevine dönmüştür. Bir putperest hane, bir putperest e, merkez olmaktan sonsuza kadar, kıyamete kadar çıkmıştır. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde cenaze hizmetleri onun vasiyeti üzerine de Hazreti Ali radıyallahu anh yerine getirmiştir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Medine'de ikamet etmiştir Hazreti Ali Efendimiz, Mekke'de değil ve orada dini ilimlerle uğraşmayı diğer olası devlet görevlerine tercih etmiştir. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilminden dolayı Hazreti Ali Efendimiz hem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hem Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ilk iki halife fikrine müracaat ettikleri bir sahabi olmuştur. Fikrine müracaat edilen bir İslam kaynağı olmuştur. Tek başına bir kurum olmuştur adeta bu anlamda Hazreti Ali. Hazreti Ali, Ali radıyallahu anh ilim, takva, samimiyet, fedakarlık, kahramanlık ve benzeri pek çok yüksek ahlaki değerlere sahip olması bakımından da İslam dünyasında ayrı bir yere sahiptir. Hazreti Resul Efendimizin Hazreti Ali Efendimiz'i öven birçok hadisi vardır bu konuyu izah eden şekilde. Evet, şimdi genç bir davetçi Erkam bin Ebil Erkam kimdir? Ona bakacağız arkadaşlar. on yedi yaşındayken İslam'a ilk giren gençlerden biridir. Erkam bin Ebil Erkam. Kısaca Erkam. Safa Tepesi'nin yanındaki evi Hazreti Peygamber Efendimiz ve diğer Müslümanlar için adeta bir karargah olmuştur. O Peygamber Efendimiz'e sadakatle bağlanarak evini onun emrine verdi. Erkam. Ve Hazreti Peygamber İslam tarihinde Darül Erkam, Erkam'ın evi diye anılacak olan bu evi tebliğ faaliyeti için çok elverişli bulunarak merkez haline getirdi ve Peygamber Efendimiz sahabeleriyle gizliden Erkam'ın evinde bir araya gelirlerdi, buluşurlardı. Ee, Müslümanlar Darül Erkam'da toplanırlardı gizli gizli ama putperestler Darün Nedve'de, Darün Nedve, putperest statükonun toplandığı şehir meclisiydi. Müslümanlarınki Darül Erkam. Hazreti Peygamber, peygamberin ilk dönemlerinde insanları İslam'a bu evde davet etti ve onlara ibadetleri burada öğretti. Dolayısıyla Erkam'ın evi İslam için, İslam tarihi için çok önemli, çok kıymetli bir yere sahiptir.
Öyle bir misyon icra etmiştir. Müslümanlar müşriklerin şerrinden korunmak için bu evde gizlendiler. Henüz on yedi on sekiz yaşındaki bir genç, Kabe'nin yanında, Safa Tepesi'nin yanında evini İslam davetine açabilmesi onun nedenli cesur ve fedakar bir genç olduğunu da göstermektedir. Çünkü e, kelle koltukta bir meseledir durum. Herhangi bir soyut konu değildir. La ilahe illallah dediğiniz andan itibaren şehrin bütün putperest statükosunun şiddetini göze aldığınızı ifade ediyorsunuz. Can tehlikesi var, mal tehlikesi var, her türlü sosyal ilişkiler tehlikesi var. A'dan Z'ye kadar çok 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 riskli bir durum. Ama bunu göze alacak bir manayı buluyordu sahabe İslam'da ve elinden ne geliyorsa canı pahasına ortaya koyabiliyordu. İşte Erkam evini İslam'a açmak gibi bir riski göze almayı cana minnet saymıştı. Ne zamana kadar? Darül Erkam Müslümanlar kırk kişi oluncaya kadar tam bir sığınak olmuştu. kırk kişi olunduğunda Hazreti Ömer'in İslam ile şereflenmesiyle sayı kırk dokuz, kırk olunca otuz dokuz Hazreti Hamza'ydı. kırk Hazreti Ömer ile Hicr suresi geldi. Ne buyurdu? Şimdi sen emrolunduğunu açıkça tebliğ et, müşriklerden yüz çevir. Bu ayet ile arkadaşlar Mekke'deki gizli davet dönemi bitti ve açıktan tebliğ dönemi başladı. Üç yıl civarında sürdü ve artık açık davet dönemi başladı. Bu ayetten sonra Müslümanlar Erkam'ın radıyallahu anh'ın evinden ayrılarak hicrete kadar Mekke'de İslam'ı açıktan yaydılar, yaymaya çalıştılar. Toplum yararına çalışan Hilfül Fudul'da da mazlumların hakkını arayan kişilerdendi Erkam radıyallahu anh. Açıktan davet döneminde de tüm gayretiyle insanlara İslam'ı öğretmeye devam etmiştir. Erkam radıyallahu anh Bedir, Uhud ve diğer savaşlara katılmış ve büyük fedakarlıklar, yararlılıklar göstermiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman onu zekat toplamakla da görevlendirmiştir. Böyle bir sorumluluk vermiştir. Kendisi geçimini ziraat ve ticaretle temin ederdi. Erkam radıyallahu anh dürüst ve takva sahibi bir davetçi olarak e, toplumda her zaman değer gördü ve saygı gördü Erkam radıyallahu anh. Neler öğrendik? Bazı genç sahabelerden bilge ve kahraman bir genç Hazreti Ali radıyallahu anh ve genç bir davetçi Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh konuştuk. Bir sonraki derste diğer sahabeleri konuşacağız. Ve şimdi geldik ödüllü soruya.
Evet, selamını alamadığım, ismini söyleyemediğim arkadaşlarım lütfen haklarını helal etsinler. Geldik ödüllü soruya. Sorumuz Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin en önemli faaliyet alanlarından biri de Darül Erkam'dır. Erkam'ın evi bir Kur'an okuludur. Burada Kur'an okunur, dertler dinlenir, strateji belirlenirdi. Darül Erkam ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Darül Erkam eğitim merkezidir. B. Teşkilatlanma yeridir. C. Kur'an öğrenme okuludur. D. Müslümanların gizlenme yeridir. E. İlk oruç tutma yeridir. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize de çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.